Hazır mıyız ayol? Hazır mıyız? Yani şey fena değil sanki, açı da bilemedim şimdi. Yahu idare eder. Aman boş versene. Ortalayamadım ama sanki kendimi şu biraz. Hapşıracağım. Ha. Hapşıramadım. Hazırım sanırım. Evet, burnum akmasın lütfen. Evet, burnum ve ben hazırız. Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu video bir tık karışık olacak. Yani tek bir konu konuşmayacağız. Çünkü sanırım tek bir konuyu konuşsak bayağı kısa sürer gibi geldi. O yüzden birden fazla konuyu konuşma kararı aldım. Bilmiyorum, gidişata göre bakarız. Şimdi öncelikle nasılsınız? Bence iyisiniz ya. İyisiniz ama boş verseniz Allah aşkına, iyisiniz. Şimdi canlarım benim, ben 1,5 aydır yoktum. Neden yoktum? Yani geçenki video hariç. 1,5 aydır neden yoktum? Çünkü telefonumu yine sessize almadım. Evet, bu yüzden <laughs> yoktum bugün 1,5 aydır. Evet, kapattık. 1,5 aydır neden yoktum? Çünkü YKS vardı bildiğiniz gibi ve ben de oldukça özverili bir şekilde çalışmaya çalışıyordum. Peki bu 1,5 ayda neler yaptım? Şimdi size onları anlatacağım. Bu 1,5 ay gerçekten çok fazla çalıştım. Yani ölene kadar çalıştım. Artık böyle gözlerim görmeyene kadar çalıştım. 1,5 ay sonra gözlerim artık görüyor. <laughs> Çok fazla ders çalıştığım için artık şey olmuştu, böyle net göremiyordum mu diyeyim. Yani gözlük takmam gerekiyormuş gibi geliyordu ama biliyordum aynı zamanda çalışmayı bırakınca gözlerimin düzeleceğini ve düzelmeye başlıyor. Bu konu beni gerçekten mutlu eden bir ayrıntı. Yani çok fazla çalıştım. Bayağı çalıştım. Günde 10 saatin altına düşmedim kesinlikle. Ve yine de buna rağmen emeklerimin karşılığını alabildiğimi düşünmüyorum. Muhtemelen çoğu kişi düşünmüyor. Yapacak bir şey yok. Kader kısmet böyle şeyler. Ha, ne yapacaksın derseniz onu ben de şu an henüz bilmiyorum. Yani düşünmek için zamanım varmış gibi geliyor. Var mı gerçekten onu da bilmiyorum. Bir sonuçlar açıklansın, ona göre daha rahat düşünürüm gibi geliyor ya. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ya? Mezuna kalacaklar falan var mı aranızda, ya da ikinci kez mezuna kalacaklar, ya da ben işte sınavım mükemmel geçti, kesinlikle bir bölüm yazacağım diyenler falan varsa aşağıda konuşabiliriz onlarla. Bana uyar yani, sohbet ederiz. Yani bu 1,5 ay yaptığım tek şey ders çalışmaktı. Bu gittiğim süre içerisinde pek fazla bir şey yapmadım onun dışında. Ama son 2 hafta gerçekten eziyet gibiydi. Yani son 2 hafta Hiçbir sorun çıkmasını istemiyordum. Ona rağmen 1 milyon tane sorun çıktı. Hani en basitinden kardeşim ameliyat oldu son 2 hafta içinde. Ve ben bir gece refakatçi olarak kalmak zorunda kaldım onun yanında. Kardeşim şu an iyi. Zaten çok böyle aşırı kötü bir şey de yoktu çok şükür. Şu anda da gayet iyi. Birinci gece annem kalmıştı onun yanında. Sonraki gece annem kötü olduğu için ben gittim. Ama plansız bir şekildeydi. Ben aslında anneme lazım olan şeyleri getiriyordum. İşte ilaçlarıydı vesaire. Mesela orada peçete yoktu. Peçete istemişti. Peçete getiriyordum falan. Hani şeyi düşündüm. Bunları bırakırım. Buradan sonra eve dönerim. Evden işte tabletimi falan alıp kütüphaneye geçerim diye düşünüyordum. Çünkü benim orada hiç ben böyle kalma gibi bir şeyim yoktu. Herkes annem kalacak diye düşünüyor. Annem bile annem kalacak diye düşünüyor yani. Herkes o şekilde düşünüyor. Ama sonra ben bir gittim, annem aşırı derecede kötü. Kesinlikle kalabilecek gibi değil. Birkaç kişiyi aradık. Telefona bakmadılar. Sonra da dönme zahmetinde bulunmadılar. Kim olduklarını söylemeyeceğim. Ama gerçekten kırgınım yani bu konuda o kişilere. Onlar kim olduklarını biliyorlar. Yani benim hiçbir planım yokken bir anda baktım hastanede kalıyorum. Ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım ve yanımda hiçbir şey yok. Hani kot pantolonla gitmişim. Mecbur kot pantolonla uyuyacağım. Ne yapabilirim yani? Bana kıyafet getirecek biri de yok. İlaçlarım evdeydi. Düzenli kullanmam gereken ilaçlar var. Onlar evdeydi. Yani hiçbir şeyim yoktu. Sınava çok az kaldı. Hani gerçekten hiçbir şeyim olmasa dahi en azından tabletimin yanımda olmasını isterdim ders çalışabilmek için ama o da yoktu. Şimdi Hamza ile yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hamza hani takılır kendi kendine, telefonuna bakar falan. Yani bizim zaten ortak noktamız da yok. O yüzden benim ders çalışabilme fırsatım olacaktı. Zaten Hamza böyle çok kötü de değildi yani çok şükür. Hani ameliyattan çıktı. Ameliyattan çıktıktan sonraki günün sabahı zaten Hamza iyiydi. Sadece arada işte çok fazla güldüğü zaman ağrısı oluyordu falan. Onun dışında herhangi bir sorunu yoktu. Zaten çok büyük bir ameliyat da değildi. Neyse ben mecburen kaldım. Hani yapacak bir şey yok. O gün bizim odamız değiştirildi. Hangi hastane olduğunu da söylemeyeceğim. Aslında gerçekten sevdiğim bir hastane ama şu an o hastane bayağı bir karışık. Yani her yer her yerde, her bölüm birbirine karışmış durumda. Bu depremden dolayı falan biliyorsunuz İstanbul'a deprem şeyinden dolayı, riskinden dolayı hastaneler hani böyle yıkılıp tekrar yapılma durumu oluyor. Dolayısıyla bütün bölümler birbirine karışmış durumda gibi bir şey yani. O yüzden bir düzen falan da yok. Ben annemi eve yolladıktan sonra baktım bizi odadan çıkarıyorlar. Böyle saat işte 7 gibi falan akşam. Bize dediler ki hani sizi başka odaya alacağız. Neyse dedi ki çıkalım bari. Hani burada kalsak olmaz mı dedim de kabul etmediler. Dedim hani çıkacağız o zaman mecbur falan. Hamza'yı da aldım.
İşte neyse biz bizi götürecekleri odaya gittik. Bir baktık orada kadın doğumdan bir kişi yatıyor ve biz çocuk bölümündeniz. Yani ne alaka bizim yan yana olmamız. Her neyse yeni kalacağımız odaya gittik ve odada refakatçi için şey yok. Yatak yok. Hani bu açılan koltuklardan var ya, yatak oluyor falan. Onlardan yok. Hiçbir şey yok yani, böyle ayakta falan duracaksın, anladın mı? O kadın doğum yatağının yanındaki hani refakatçi için de sadece sandalye koymuşlar. Bayağı bildiğimiz sandalye yani. Her bölümün kendi hemşiresi var ve başka bölümün hemşiresi size bakmıyor. O yüzden gidip kendi bölümümüzün hemşiresini bulmanız lazım gibi saçma bir sistem de var. Neyse gittim işte bizim hemşireyi buldum ama dedim ki hani bizim yanımızdaki ablanın da kalacak yeri yok. Yani kadına sandalye vermişler falan dedim. O da bu sefer gidip onların hemşiresini buldu falan. Altı üstü iki tane yatak koyacaksınız. Yani bu ne kadar zor olabilir? Sonuç olarak o kısmı hallettik. Buraya kadar hani geceye kadar, hatta gece 12'ye kadar falan çok bir sıkıntı çıkmadı. Her şey gayet güzeldi. Bir sorun çıktığı zaman hallettim. Her şey mükemmel ilerliyor. Hamza uyudu falan. Sonra gece 2'de hemşire geldi. Ben uyandım tabii ki odaya girince. Çünkü zaten böyle şey uyuyordum yani her an uyanabilecekmiş gibi uyuyordum. Hemşire geldi işte Hamza'ya serumunu taktı falan. Hamza uyuyor tabii. Hamza'ya kolunu açtırmaya çalışıyoruz. Hamza kolunu açmıyor falan. Ben aşırı derecede üşümüştüm. Yani bayağı titriyordum böyle soğuktan. Hemşireye söyledim. Bize böyle sıcak çarşaf getirdi. Bayağı sıcak da çarşaflar. Yani artık ısıtıyorlar mı ne yapıyorlar bilmiyorum da sıcacıktı yani. Mükemmel bir çarşaftı. O çok iyi geldi ama saat 2 gibi böyle gece 2 gibi işte o serum takıldı bitti vesaire falan derken ondan sonraki kısımda benim aşırı derecede bir baş ağrım başladı. Artık böyle duramıyorum. Hemşirelere söylüyorum. Hemşirelerden bazıları uyumaya gitmiş, bazıları başka bölüme bakmaya gitmiş. Bir tane hemşire koymuşlar. O hemşire bize bakmıyor. Diyorum ki hani bir ağrı kesici falan verebilir misiniz? Tabii isim söylüyorum ağrı kesici ismini. Çünkü şey olanlar bana etki etmiyor. Böyle düşük dozda olanlar etki etmiyor ve başım çatlayacak yani. Gerçekten çok fazla var. Ben hayatımda ilk defa öyle bir baş ağrısı hissettim yani. Neyse dedi ki bizde hani bu tarz şeyler yok. Ağrı kesiciler yok. Ağır olanlar yok dedi. Hafif olanlardan birini söyledi. Onun da hangisi olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Hani dedim o bana etki etmiyor zaten dedim. Dedi ki zaten size veremeyiz dedi. Hasta yakınlarına veremiyoruz dedi. Önce doktorun muayene etmesi gerekiyor. Sonra verebiliriz falan dedi. Yani kısacası bana ağrı kesici vermediler. Bütün gece annemi arasam mı aramasam mı arasam mı aramasam mı diye düşünürken en son dedim ki bari sabaha doğru hani biraz daha dayanayım ki sabaha doğru arayayım. Çünkü sabah Hamza taburcu olacaktı. Onlar da Hamza'yı almaya geleceklerdi. Bari o saate yakın bir saatte gelsinler. Hani gecenin köründe hastaneye gelip ne yapacaklar diye düşündüm. Sabaha kadar, sabah 6'ya kadar gerçekten çok zor dayandım ve sabah 6'da artık böyle Ya ağlamaya başladım yani ağrıdan. Gerçekten aşırı derecede başım ağrıyordu. Sonra annemi aradım. İşte çok ağır bir ağrı kesici var. Onun ismini söyledim. Dedim ki bana bundan getirir misin? Gerçekten duramıyorum çünkü dedim böyle. Ama ağlayarak konuşuyorum telefonda yani. Sonra annemle babam geldi. Çok şükür hastanenin içindeyiz ama bana evden ilaç geliyor. Böyle bir saçmalık da var. İlacı içtim ama yani hala ağlıyorum. Bu kadar dehşet bir ağrı yok yani. Gerçekten tarif edilemez bir ağrıydı. İnanılmaz derecede fazla bir ağrıydı. Bekledim işte biraz, hani bekliyorum ama geçmiyor. Çünkü zaten ilaç pat diye etki etmez. Beklemem lazım ama aynı zamanda bekleyemiyorum da. Yani cidden bıktım artık o ağrıyı hissetmekten. Sonra ben ağlaya ağlaya uyuyakalmışım. 1,5 saat sonra 1,5 saat uyuyabildim. Bakın düşünün, bütün gece sadece 1,5 saat uyuyabildim. O da yani sabah yani. Böyle 9 gibi uyandım. Kalktığımda çok iyiydim ama. Sonra Hamza doğum gününde ameliyat olmuştu. Onun doğum gününü kutladık falan. Doktoru pasta almış sağ olsun. Çok iyi bir doktordu gerçekten burada. Mükemmel bir doktordu. Yani durum bu şekilde. Son 2 hafta hiçbir şey olmasın istiyordum ve son 2 hafta cidden başıma gelmeyen kalmadı. İşte. Başka ne oldu ya? Bir sürü şey oldu da en büyük olan olay buydu. Son 2 hafta cidden bütün her şey üst üste geldi. İstediğim gibi geçmedi. Yani bugün de işte geçen videoda söylemiştim size iş başvurusu yaptım falan diye. Daha doğrusu iş baktım bugün falan demiştim. Bugün işte o beni kabul eden yerle konuştum. Bu arada ben bu videoyu geçen videoyu çektikten sonraki gün çekiyorum ama siz bir hafta sonra izleyeceksiniz. Onu da söylemiş olayım. Bugün işte bana bir sürü liste verdiler. Bu evrakları getir vesaire falan filan dediler. Bütün gün onunla uğraştım. Şu an saat 2'yi çeyrek geçiyor. Ben yaklaşık 1,5 saat, 2 saat falan, 1,5 diyelim biz. 2 demeyelim. 1,5 saat falan o evrakların toparlanmasıyla uğraştım. Sonunda hallettim. Yarın küçük bir eğitime katılmam gerekiyormuş. Oradan aldığım sertifikayla beraber bana söyledikleri evrakları komple götürüp onlara vereceğim ve artık bu hafta herhalde işbaşı yaptırırlar. Bugün günlerden çarşamba bu arada. Bu hafta başlarım diye düşünüyorum. Belki hafta sonu da başlatabilirler bu arada. İşte olaylar bu şekilde, hayatımdaki gelişmeler böyle yani. Son 1,5 ayda video çekmediğim zamanda ne yaptığımı da size anlattığıma göre artık çekecek videom kalmadı. O yüzden fikirleriniz varsa aşağıya bekliyorum. Belki onları da hani şey yaparız, çekeriz yani. Hatta belki değil, muhtemelen çekeriz. Çünkü çok fazla bir video fikrim yok şu an kafamda. Bir de işe başladığım için bu video düzeni bir tık bozulabilir. Onu da söylemiş olayım. Çünkü sadece bir gün izin günüm var. O gün bir işim çıkabilir ya da sadece kafamı dinlemek isteyebilirim. O yüzden net kesin hani haftalık video gelmeye devam edecek diyemiyorum. Eğer o 100 takipçiden gerçekten beni takip eden varsa onları da söylemiş olayım yani. Her hafta video gelemeyebilir. Sanırım bu kadar söyleyeceklerim. Bence güzel sohbet ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, sizleri uğurluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bacımsular ve kardeşler. Bay bay.